Cealnahum eimmeten yed'ûne ilen nâri. Biz onları dünyada bunu yapmadan evvel halka peşrev, peşrev, hakim, hükümdar yaptık. Yed'ûne ilen nâri, halkı şirke davet ettiler, ateşe davet ettiler. Ve yevmel kıyameti la yunsarun. Kıyamette de onlara bir yardım olmaz. Ehli cehennem olurlar ebedi. Ve etba'nâhum fî hâzihi dünya la'neten ve yevmel kıyameti hum minel mekbuhin. Bu dünyada ve etba'nâhum fî hâzihi dünya la'neten. Bu dünyada lanete giriftar oldular. Ve yevmel kıyameti hum minel mekbuhin. Kıyamette de mekbuh, kabih olur. Allah'tan uzaklardan, matrutlardan olur. Şimdi Firavun'un hali, kendi kendine hali. Şimdi ahval daha gelecek, deniz ahval, denize gark olması, ama Mevlana'da bu kadar söylüyoruz. Bu iki kelime de kaldığını söylüyorum, madem ki vakittir. Firavun Haman gibi de şey gibi değildi, Nemrut gibi değildi. Melanetini bilirdi. Roz Musa peş hak nalan şude, nim şeb Firavun hem giriyan şude. Gündüzleyin Musa aleyhisselam zaten gece gündüz Allah'a karşı tezarru ederdi. Nimişeb Firavun hem giriyan şude. Gece yarısından sonra Firavun da halini düşünür, ağlamaya başlar. Ve kendi kendine diyor ki çiğil lestu ey Huda ve Huda bergerdenem. Bu ne gil, bu ne zincirdir ya Rabbi benim boynuma koymuşsun. Ve ne gil başer ki goyed men menem. Eğer senin zincirin olmazsa senin azametine karşı kimin haddi var desin benim, benlik desin. Böyle kendine diyordu. Bazı ba hud gofte Firavun ey aceb. Yine kendine diyordu ey aceb. Men ne der, der ya, men ne der ya Rabbena yemni şeb. Ben madem ki uluhiyet davasındayım, gece neden kalkıyorum da Cenab-ı Hakk'a ya Rabbi diyorum. Kendi haline de böyle diyor. Dernihan haki ve mevzun meşevem. Gizli Musa olmadığı zaman gece mütezarri oluyorum, haki ve mevzun oluyorum, düzeliyorum. Çon be Musa meresem çon meşevem. Ben Musa'yı gördüğüm zaman neden bir haddetleniyorum? Benim ya Rabbi halim nedir? Musa'yı gördüğüm zaman asabi oluyorum, inkar ediyorum, mukabele ediyorum. Musa'yı görmediğim zaman gecele yarısında tezarrüm geliyor, perişan oluyorum, ağlıyorum. Dövme ki men göre bunu diyordu kendine. Şimdi Mevlana'nın mutalaası. Öyleyse bu Firavun-i meşrep olup da İslamiyet'e, Kur'an'a, Peygamber'e karşı gelenler hitap ediyor onlara, diyor ki Dövme ki men göre zanem zenist. Siz demeyiniz ki biz vazgeçiyoruz bu bu halden. Belki o estu greyzan estibist. Belki o haller de sizden kaçıyor. Zahiren meyhandedet usuyu hud vezderun meyranedet va çup red. Zahirde seni davet ediyor, içinde reddediyor. Zahiren Musa aleyhisselam emri ilahiyle memur idi, Firavun'a tebliğat yapardı, gel iman et diyor. Fakat kalben Musa'nın kalbi müteessir idi, istemiyordu Firavun bu nimetlerine al olsun. Zahiri bu, zahir memurdur, emre tabi'dir, emri ifa ediyor. Kalbi de istemiyordu. Kalbin istemediği, kalbi istemediği onun için Allah-u Teala bu nimetten bunu mahrum etti. Bak davet Firavun bilirdi. Geceleyin ağlardı, tezarru ederdi. Fakat Musa'ya karşı geldi mi başlardı hiddet etmeye. Bazı münafıklar da var. Kendi kendine kaldığı zaman bilir ki bu haktır. Fakat hakka karşı geldiği zaman hiddetleniyor. Kendi kendine kaldığı zaman evet, bu Kur'an, bu kitap, bu, şimdiye kadar bu, bu, ben böyle gördüm diyor. Fakat e, bir şeye rast geldi mi küfrün hayat hareketi gelir. Öyleyse diyor, Na'lehâyi vâcigûn estey selim, nefreti firavun meydan ey kelim, es kelim. Ey selim olan adam diyor Mevlana. Terse çevrilmiş nala benzer. Nal mesela böyle çevirdi mi ayakkabı giymez. Bu Musa Aleyhisselam ile Firavun'un terse çevrilmiştir. Terse nasıl çevrilmiş? Zahirde Firavun nefret ediyor fakat hakikatte Musa Aleyhisselam nefret ederdi. Zahirde Firavun düşmanlık ediyor da istemiyor. Lakin hakikatte Firavun Musa Aleyhisselam onun imanını istemiyordu. Böyle olunca diyor kıssadan hassa sermekeş ezbendegani zülcelal. Ey Müslümanlar, Allahu Teala'nın kollarını tanu tahkir etmeyin, başını çekmeyin. Bu böyledir, bu böyledir, bu böyledir yapmayın. Dankedaren, zankedaren ez vücudi melal. Sizin kalbinizde onların hakkında böyle kin ve inat geldi mi? Biliniz ki onların onların kalbinde bir melal hasıl oldu hakkınızda. Bir fenalık hasıl oldu ki sizi böyle çeviriyor. Misal beyan ediyor. Kehriba darend çun peyda konend, gahi hesti tura şeyda konend. Kehriba, mıknatıs. Kehriba da o vaziyet yok. Kehribayı böyle yaptı mı, saban çöpü, samanın çöpü kendini kehribaya atar. Kehribayı cebine koydu mu, saban çöpü yerine kalıyor.
Evliya Allah'ın cebinde, kalbinde kehrebe var. Eğer o seni böyle gösterirse sen kendini ona atarsın. Fakat o seni sevmiyor, cebine koyuyor, sen de kendini yerinde kalıyorsun. Musa Aleyhisselam kehribayı gösterseydi, Firavun hiçbir zaman isyan etmezdi. Fakat kehribayı göstermedi, tebliğat yapıyordu. Evliya Allah her, her çünkü Halik-i kainat, bak her senenin kamil insanları vardır. Onların elindedir insanların şeyi. Fakat onlar kehrbasını göstermiyor. Görüyor ki Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a karşı edepsizlik yapıyor, hürmetsizlik yapıyor. Kehrbasını cebine koyuyor, gelir köşede oturur. Fakat görse ki oraya karşı bir muhabbet meyli var, kehrbasını açar. Ançünan ki maddeten söyler. Ançünan ki mertebe-i hayvaniyest, ku esir-u sağbe-i insaniyest. Nasıl ki hayvanın mertebesi, hayvan insanın elindedir. İnsan nasıl isterse hayvanı götürür getirir. İnsanlar da evliyanın elindedir, nasıl isterse götürür getirir. Elindedir yani Allah'ın iradesiyle elindedir. Onlar Allah'ın iradesiyle hareket ediyorlar. Mertebe-i insan bedesti evliya, sağbeçon hayvan şünasaş eyya. İnsanın mertebesi evliyanın elinde, hayvanın mertebesi insanın elinde olduğu gibidir. Bunun misalini beyan ediyor ve maddeten Kur'an ile. Bak diyor ki, bende-i hud khand Ahmed der reşad, cümle alem ra bihan kul ya ibad. Halik-i kainat Habibine diyor ki, Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim, la teqnatu min rahmetillah, innallaha yaghfiru zunube cemi'a, innehu huvel gafurur rahim. Ya ibadi diyor, ey kulum söyle. İnsanlara de ki ey kulum. Demek ki Halik-i kainat bütün insanları Resul-i Ekrem'e kul itlak etmiştir. Bütün kainat Resul-i Ekrem'in emrinde emir ver kuludur onun. Abid demek değildir, kuludur. E, evliya da onların vekilleridir. Öyleyse bütün mahlukat Resul-i Ekrem'in kulu evliyanın emrindedir. Evliyalar isterlerse dua ederler. Bizim ahvalimiz de salah bulur. İstemezlerse arkasını çevirirler. Biz de zannederiz biz yaptık. Ahvalimiz de böyle bozuk olur. İnçinin göftesti Mevlana ma kaşifi esrarehâ kibriya inne necmestu nerem lestu nehab vahyi hak vallahu a'lem. القرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا ورحمة يا Rabbel alemin. Allahümme zekkirna minhu ma nesina ve allimna minhu ma cehilna ve rzukna tilavetehu etrafen nehari. Hücceten lena ya Rabbel alemin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna bi hurmeti sirri suretil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.